Para piyasası fonları serbest veya değil, hafta sonu da e, şey faiz getirisi e, elde etmenizi sağlar. Dolayısıyla e, cuma aldıysanız eğer pazartesi günü e, hem cumayı hem cumartesi hem pazarın etkisini görürsünüz. E, bir diğer soru da fon getirileri hangi saat kaçta hesaba geçiyor diye. Şimdi burada iki türlü muhasebe var İsmail Bey. Birincisi fon fiyatları saat on buçuğa kadar açıklanıyor genelde. Ee, bazı yurt dışı fonlarda biraz gecikebiliyor bu e, dönem dönem. Yani piyasa kapalı oluyor, bir şey oluyor. Ee, ama genelde saat on buçuğa doğru bütün fonların fiyatları açıklanıyor. Dolayısıyla siz de portföyünüzün getirisini o civarlarda tam olarak görebilirsiniz. Bir satım emri verdiğinizde bunları Foneria'dan yapmanın büyük kolaylığı zaten burada. Hatta ben size orada kısaca üzerinden anlatacak şekilde de göstereyim. Ee, şuradan bir satış yapacağım. Geldiniz bu fona, sat dediniz. Bir de şuraya bir de tutar yazalım. yüz tane satalım. Şimdi bakın size diyor ki ben bu fonu satacağım tarih şu an ayın on dördü, satacağım tarih on beşi. on beşi günü, yani yarın kapanış fiyatıyla ben bu son fonu e, satacağım diyor. Sonra da e, size yine on beşinde bu parayı geçireceğim diyor hesabınıza. Yani Foneria kullanmanın avantajlarından biri de bu. Yani bir fonu ne zaman aldınız, ne zaman hesabınıza geçecek, ne kadar stopaj ödeyeceksiniz. Yani aklınıza fon yatırımıyla gelebilecek her türlü soru, İsmail Bey'in sorduğu gibi e, Foneria'da cevabı bulunabilir sorular.